Oyun Macera kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer birlikte Schoolboy oynamaya devam ediyoruz. Bugün mod menü deneylerinin 3. bölümündeyiz. Hemen başlatalım oyunu. Mod menümüz evet burada duruyor. Mod menü ile acaba şu an bir şey deneyebilir miyiz? Dur ben annemi şöyle yapsam. Şöyle yapsam ya da. Camı açsın.
Oh damn! So much smoke!
Kovalasın bir de bizi.
Off. And yet you want to play
Dur, bu kovalamayı mıydı?
You should be ashamed! Go study! No going
Şu anda galiba kovalıyor. Oyundaki eşyalar falan gitti.
He's grounded today.
Evet, şimdi ne oluyor?
Watch out.
Herhalde bir işe. Aa, anne dışarıda gözüktü arkadaşlar. Onu görmeniz lazım arkadaşlar. 10 saniye geri alın. Soldaki cama bakın hemen. Anne gözüktü orada. Bugün arkadaşlar bir tane yorumla başlayalım. Siz de merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazıp yorumlara yazarsanız yani videoda istediğiniz şeyi deneyebilirim. Bakalım oluyor mu diye. Şimdi arkadaşlar birisi canavarı getir demiş. Şimdi nasıl çağırıyordu canavar? Jolt spam mıydı? Hayır, nasıldı ya? Ha, Culot spam'dı. Her zaman unutuyorum canavarı. Şöyle bir gelsin canavar. Şimdi demiş ki kapıyı aç. Ondan sonra canavar içeri girerse kapıyı kapat demiş. Onu yapabilir miyiz acaba? Bir bakıyorum. Bu arada arkadaşlar siz de aşağıda hemen like atıp abone olursanız bayağı iyi olur. Çünkü videolarda like abone lazım. Şu arabayı silsek mi daha rahat girsin diye. Aslında öyle bir şey yazmadı ama yine de yapsak mı ya? Daha rahat girsin diye. Yapalım mı? Tamam, yapalım. Arabayı siliyorum arkadaşlar bir de. Tamam, arabayı oyunun altına yolladım. Burada bir yerde araba, burada. Bu arada anne de yok. Aa, evet, her zaman kendimiz. Anne yaratıktan korkuyor. Ama baba niye korkmuyor acaba yani? Çünkü yaratığı yani görünce korkmak lazım. Bayağı büyük bir yaratık. Şuradan şeye de bakalım hemen. Evet, 6 6 9 1 galiba. Arkadaşlar siz de yorumlara bir şeyler yazarsanız güzel olur. Ne çekmemi istediğinizi veya böyle bir tane yorumunuz varsa ne yapmamı istediğiniz oyunda falan yazın. Tüm yorumlarınızı okuyorum zaten. Baba da arkadaşlar şimdi tuvalete gidiyormuş. Ama anne var diye girmiyor mu? Ne oluyor anlamadım. Şimdi girsin tuvalete diyeceğim. Girmiyor adam. Televizyon izle o zaman diyorum. Televizyon da izlemiyor. Resetle babayı ya. Tamam, şimdi 2793 deme şifre. Hemen yazalım.
Let's run outside while we have time.
Babayı da arkadaşlar susturacağım. Hop, bir şey yapmadı değil mi? Açık. Evet, şimdi açık. Yaratık galiba içeri giriyor diyor. Girince hemen kapat diye yazmış. Bakalım olacak mı? Zamanı hızlandıracağım. İçeri giriyor mu acaba? Şimdi zamanı hızlandırdım. Aa, girmek üzere gibiydi. Dur bekle. Ama arkadaşlar o girmek üzere olsa da hemen kapatamam. Bu arada arabanın arkasında çivi varmış. Arkadaşlar bayağı bekledim ama girmiyor. O 10 kat hızdayım hala, bekliyorum. Ama girmiyor. Artık olmuyor sanırım. Oluyorsa da benim şanssızlığım da olabilir. O zaman diğer şeyimize geçeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Anneyi falan da bir resetleyeyim. Şimdi dur, direkt şurada reset var zaten. Evet arkadaşlar, birisi de şöyle yazmış. Şimdi şuradaki merdivenler olmadan buradaki çatı şeyini yaparsak anne burada gelip bug'a giriyormuş. Bakalım olacak mı? Normal insan olayım bir de. Sende olmayabilir gibi bir şey demiş. Bakalım anne var mı? Şu anda bekliyoruz. Şimdi bakacağım. Girdi mi anne baka? Aa, anne gelmemiş bile. Anne kol... Aa, neden gelmedi acaba? Bunda da garip şeyler oldu ya. Yine yapamadım galiba ya da olmuyormuş. Anne de niye burada bekliyor? Şuradaki cam da kırıkmış. Oradan atlayıp bence kaçabilirdik. Deneyeyim mi? Acaba oradan atlayıp kaçabilir miyiz? Zıplamayı açmam lazım. Bir de karakterin boyunu küçülteceğim. Lan zıplamayı değil, koşmayı açtım. Zıplayınca ne kadar zıplıyor? Aa. Zaten geçtim oradan. Arkadaşlar küçük boyda kaçmayı istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Direkt böyle kaçılıyormuş ha aradaki delikten ama biz de oradan kaçmadan yapmaya çalışacağız. O zaman diğer yoruma geçelim. Arkadaşlar birisi de şöyle bir şey yazmış. Şimdi buradayken görev alacakmışız anneden. Dışarıyı temizlemeye alalım. Şu. Aldım. Şu anlık bir şey olmadı. Aa, garip bir şeyler oluyor ama. Şunu alıyorum.
Did you finish?
Aa, anne burada.
Get to it.
Kitap burada. Oha. Çok garip oluyor. Anne şurada kitapla birlikte bekliyor.
What's that?
Enough?
Bunun olacağını sanmıyordum.
Misbehaved in Was goofy.
Şimdi bakalım ne olacak. Hem anne burada hem orada.
Yet you want to play outside? You should be ashamed.
Hadi anne. Hızlı konuş.
No study. No going out for you.
Aa, anneyi bir daha göremedik. Aa, buradayken yapsaydık olacaktı bir de. Neyse artık. Yine garip bir şeyler oldu. Ne yapsak ya?
Valiz su taşısana.
İyi tamam, deneyeyim onu. Taşıyor mu acaba? Hiç denemedim ben onu. Ne olacak? Şimdi yavaş yavaş doluyor ilk başlarda. Zamanı hızlandırdım, bakın doluyor.
Doluyor gibi.
Aa, daha fazla dolmuyor. En fazla bu kadar. Bir de acaba su dolmadan alabilir miyiz? Onu deneyeceğim. Başka da yorum yok arkadaşlar galiba. Ama 4. bölüm için yorumlarınızı yazabilirsiniz. Oha, kitapla birlikte uçuyorum. Bayağı iyi oldu be. Kitapla birlikte uçtum ya. Bırak kitabı, bırak. Aa, bırakmıyor. Kitabı bırakmıyor ya. Odama geri gitsem bırakır herhalde.
No way. Me doing Me and studying just don't go together.
Evet, tam bıraktı. Şimdi bakalım alabilecek miyiz buradan? Hayır, alınmıyor. Şöyle girsek gir. Gir gir gir. Aa, alınıyormuş. Alındı. İyiymiş bu da. Köpeğin tahtası alınır mı? Buradaki alınmıyor. Aa, alınıyor. İyiymiş. Ama ayaktayken alınır mı acaba yani? Direkt zorlasak havlamaya devam ederken köpeğin ayağından çekip alabilir miyiz?
I hope I don't get caught. I hope I don't get
Dur saklanalım hemen şuraya. Saklanamadık, zile bas. Basamadım ya. Köpek avlama sen de yeter. Cezamı yapmıyorum anne, ne olacak? Hatta direkt cezadayken evden kaçmayı deneyeceğim. Aa, cezadayken eğilme tuşu falan gidiyor. Bakalım atlayacak mı karakter? Oo, atladı da. Anne ben buradayım, haberin olsun. Gidiyorum bak. Anne hala cezayı yapmamı bekliyor ama ben kaçtım bile. Neden kaçmıyor? Aa, kaçılmıyor galiba. Aa, evet. Cezadayken kaçamıyoruz galiba.
Anne oralar temizdir. Ben buraları temizleyeyim. Şöyle yolu falan temizleyelim arkadaşlar. Hatta şöyle komşuların evini de temizleyelim. Hop, tertemiz oldu arkadaşlar. Şu evi de bakalım böyle temizleyebilir miyiz? Annem kabul edecek mi? Temizle temizle temizle. Etmiyor herhalde be. Anne temizlediğim. Bırak beni artık. Herhalde uçarak temizlemeye anne saymıyor. Şöyle bir baksak kirlere bir şey kalmış mı? Kalmış bayağı. Şuraları da al. Hızlıyım anne. Neyse o zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.